Juventus Kulübü, 23 yaşındaki Locatelli'nin zorunlu satın alma opsiyonuyla 2 yıllığına kiralandığını duyurdu. İtalyan futbolcunun satın alma opsiyonunun 25 milyon avro olduğu, bu bedele 12,5 milyon avroluk başarı bonuslarının da eklenebileceği ifade edildi. Milan'ın altyapısında yetişen Locatelli, daha sonra Sassuolo'ya transfer olmuştu. Geçen sezon Sassuolo'da 34 maça çıkan Locatelli, 4 gol atmıştı. Locatelli, 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda zafere ulaşan İtalya milli takımında sergilediği performansla dikkati çekmişti.